Merhaba arkadaşlar, Tarot Nurum Ruhum Şifam kanalıma hoş geldiniz. Bugün şimdi de sizler için yeniden niyet ediyorum. Ee, evrenden mesajlar almaya. Bütünün ve e, beni izleyen kolektifin en yüksek hayrına niyet ediyorum. Reiki Şifa kanalımı açmaya, Reiki Şifa enerjilerimi yüklemeye niyet ediyorum. Rabbim senden e, niyaz ediyorum. Beni izleyen insanlar için, hepimiz için, benim için, beni izleyenler için bize ilahi kaynaktan güzel bir mesaj istiyorum bugüne özel. Bugün neyi bilmemiz gerekiyor? Bugün ne yapmalıyız? Hangi farkındalığı yaşamalıyız? Bize bir yol göstermen için niyet ediyorum Rabbim. Bu yüzden Reiki Şifa enerjimi kartlarıma yüklüyorum. Evrenden bir işaret istiyorum. Bugün ne yapmalıyız? Farkındalığımızı nasıl yükseltebiliriz? Gözümüzün önünü daha iyi nasıl görebiliriz? Hayatı daha rahat bir şekilde, daha kolay bir şekilde nasıl yaşarız? Ne yapmalıyız? Ne etmeliyiz? Güzel bir mesaj istiyorum Rabbim senden. Bakalım bugünün bizim için evrenden gelen mesajı ne olacak? Hep birlikte sizinle beraber bakmak istiyorum. Enerji verdi. Bakalım enerjinin bizim için mesajı neymiş? Kitabımdan okuyacağım yine. Enerji diyor ki parmak kolyeli adam. Bakın kartımız burada. Enerjini ya yaratıcı yönde kullanırsın ya da enerji bozulur ve yıkıcı olur. Enerji tehlikeli bir şeydir. Enerjin varsa onu yaratıcı bir biçimde kullanmak zorundasın. Yoksa er ya da geç yıkıcı olmaya başladığını fark edersin. O yüzden enerjini verebileceğin bir şey bul. Ne istersen. Dilersen resim yap, dans et ya da bir enstrüman çal. Her ne istiyorsan kendini içinde tamamen kaybetmenin bir yolunu bul. Gitar çalarak kendini kaybedebilirsen ne hoş. Kaybolduğun o anlarda enerjin yaratıcı bir yoldan salıverilecektir. Resim yaparken, şarkı söylerken, dans ederken, gitar ya da flüt çalarken kendini kaybedemiyorsan o zaman kaybolmanın daha düşük yollarını bulacaksın. Öfke, hiddet, saldırı, kaybolmanın daha düşük yolları vardır.
Gautam Buda sanyasların arasına bir katili dahil etti. Bu katil sıradan bir katil değildi. Rudolf Hess onun yanında bir hiçtir. O katilin adı Angulimal'dı. Angulimal boynuna insan parmaklarından yapılma bir şerit takan adam anlamına gelir. Angulimal bin insan öldüreceğine yemin etmiş. Öldürdüğü her insandan bir parmak alacak ve böylece kaç kişi öldürdüğünü hatırlayacak ve o parmaklardan bir şerit, bir kolye yapacakmış. Parmak kolyesinde dokuz yüz doksan dokuz parmak varmış. Yalnızca bir parmak eksikmiş. Ve o son parmak eksikmiş. Çünkü onun yolu kapalıymış. O tarafa kimse gelmiyormuş. Ama Ga- Gautam Buda kapalı yoldan geçmiş. Kral insanların özellikle de o dağlarda yaşayan tehlikeli adamı bilmeyen yabancıların girmelerini önlemeleri için yola muhafızlar yerleştirmiş. Muhafızlar Gautam Buda'ya bu yol kullanıma açık değil. Burası Angulimal'in yaşadığı yer. Kral bile bu yoldan geçecek cesarete sahip değil. Bu adam tam bir deli demişler. Eskiden annesi yanına giderdi. Arada bir onu görmeye giden tek kişi oydu ama o bile vazgeçti. Oraya son gidişinde Angulimal ona şimdi tek bir parmak eksik ve sen de benim annemsin. Ama seni uyarıyorum. Bir daha gelirsen seni geri gö- bir daha gelirsen geri dönemeyeceksin. Bir parmağa daha ihtiyacım var. Şu ana kadar seni öldürmedim çünkü etrafta başka insanlar vardı. Ama artık bu yoldan senin dışında kimse geçmiyor. O yüzden bir daha buraya geldiğinde sorumluluk sana ait olacak. Bunu bilmeni istedim dedi. O günden sonra annesi bir daha gelmedi. Muhafızlara Buda'ya gereksiz yere kendini tehlikeye atma demişler. Ve Buda onlara ne demiş biliyor musun? Buda ben gitmezsem kim gidecek diye sormuş. İki olasılık var. Ya ben onu değiştireceğim ki bu mücadeleyi kaçıramam ya da ona bir parmak vereceğim ve tatmin olacak. Her şekilde bir gün öleceğim. Kellemi Angulimal'e vermek en azından bir amaca hizmet edecek. Aksi takdirde bir gün öleceğim ve beni odunların üzerinde yakacaksınız. Bence bir başkasının arzusunu gidermek ve ona gönül rahatlığı vermek daha iyidir. Ya o beni öldürecek ya da ben onu öldüreceğim. Ama bu karşılaşma olacak. Siz sadece yolu gösterin. Gautam Buda'yı takip eden, ona yakın olmak için her daim birbiriyle yarışan insanlar yavaşlamaya başlamışlar. Kısa süre sonra Gautam Buda ve öğrencilerin arasına kilometreler girmiş. Hepsi neler olduğunu görmek istiyormuş ama çok yaklaşmak istememişler. Angulimal bir kayada oturmuş izliyormuş. Gözlerine inanamamış. Yoğun bir karizmaya sahip çok güzel bir adam ona doğru yürüyormuş. Bu adam kim olabilirmiş? Gautam Buda'yı hiç duymamış ama Angulimal'in o sert kalbi bile bu adama karşı yumuşamaya başlamış. Ona doğru yürüyen bu adam öyle güzel görünüyormuş ki sabahın erken saatleriymiş. Serin bir esinti varmış ve güneş doğuyormuş. Kuşlar cıvıldıyormuş, çiçekler açmış ve Buda giderek yaklaşıyormuş. Sonunda elinde kılıcıyla Angulimal bağırmış. Dur! Gautam Buda yalnızca birkaç adım ötedeymiş ve Angulimal bir adım daha atma çünkü o zaman sorumluluk senin olur.
Belki de kim olduğumu duymamışsındır demiş. Sen kim olduğunu biliyor musun diye sormuş Buda. Konu bu değil demiş Angulimal. Bunları tartışmanın ne yeri ne de zamanı, hayatın tehlikede. Ben öyle düşünmüyorum demiş Buda. Senin hayatın tehlikede. Angulimal, ben de deli olduğumu sanırdım. Asıl sen delisin demiş. Ve giderek yaklaşıyorsun. Sonra masum bir adamı öldürdüğümü söyleme. Öyle masum ve öyle güzel görünüyorsun ki senden geri dönmeni istiyorum. Bir başkasını bulacağım. Bekleyebilirim, acelem yok. dokuz yüz doksan dokuz kişi bulabildiysem yalnızca bir kişi kaldı ama beni seni öldürmeye mecbur etme. Buda yaklaşmış ve Angulimal'in elleri titremeye başlamış. Adam öyle güzel, öyle masum, öyle çocuksuymuş ki Angulimal ona aşık olmuş. O ana kadar pek çok insan öldürmüş. Asla böyle bir acizlik hissetmemiş. Sevginin ne olduğunu bilmezmiş. İlk kez sevgiyle dolmuş. Dolayısıyla çelişkiye düşmüş. Eli karşısındaki adamı öldürmek için kılıç tutuyor, kalbi ise kılıcı kınına geri koy diyormuş. Buda ben hazırım demiş ama elin neden titriyor? Sen çok iyi bir savaşçısın, krallar bile senden korkuyor. Bense zavallı bir dilenciyim. Bu kase dışında hiçbir şeyim yok. Beni öldürebilirsin ve ölümüm en azından bir insanın arzusunu yerine getireceğinden ben memnuniyet duyarım. Hayatım hep fayda sağladı, ölümüm de fayda sağlamış olur. Ama sen benim kellemi kesmeden önce küçük bir arzum var ve beni öldürmeden önce son arzumu yerine getireceğini düşünüyorum. Ölümden önce en acımasız düşman bile her türlü arzuyu yerine getirmek ister. Angulimal ne istiyorsun diye sormuş. Buda ağaçtan çiçeklerle dolu bir dal kesmeni istiyorum. Bu çiçekleri bir daha göremeyeceğim. O yüzden şimdi daha yakından görmek, bu sabah güneşinde kokularını ve güzelliklerini hissetmek istiyorum. Bunun üzerine Angulimal kılıcıyla ağaçtan çiçeklerle dolu bir dal kesmiş ve Buda'ya vermesine fırsat kalmadan Buda bu arzumun bir yarısıydı. Diğer yarısı ise şu: lütfen dalı tekrar ağaca koy demiş. Angulimal en başından beri deli olduğunu düşünüyordum ama bunun kadar deli bir istek duymadım. Dalı nasıl geri koyacağım demiş. Yaratamıyorsan yok etme hakkına sahip değilsin. Hayat veremiyorsan herhangi bir canlıya ölüm verme hakkına sahip değilsin. Bir sessizlik anı ve bir dönüşüm anı. Kılıç elinden düşmüş. Angulimal Gautama Buda'nın ayaklarına kapanmış ve şöyle demiş. Kim olduğunu bilmiyorum ama her kimsen beni de senin bulduğun yere götür. Beni yanına al. Bu sırada Gautama Buda'nın öğrencileri giderek yaklaşmış. İkilinin dört bir yanını sarmışlar ve Angulimal Gautama Buda'nın ayaklarını kapanır kapanmaz hepsi Buda'nın yanına koşmuş. İçlerinden biri haykırmış. Bu adamı alma, o bir katil. Buda yanıtlamış. Onu ben almazsam kim alacak? Hem adamı seviyorum, cesaretini seviyorum ve onda muazzam bir olasılık görüyorum. Tüm dünyaya karşı savaşan tek bir adam. Ben tüm dünyaya kafa tutabilecek böyle insanlar istiyorum. Şu ana kadar dünyaya tek bir kılıçla kafa tutuyordu. Şimdi dünyaya herhangi bir kılıçtan daha keskin olan bir bilinçle kafa tutacak. Size cinayetin olacağını söylemiştim ama kimin öleceği kesin değildi. Ya ben ölecektim ya da Angulimal. Şimdi siz Angulimal'in öldüğünü görebiliyorsunuz ve ben kimim ki buna karar vereyim?
Evet arkadaşlar, böyle çok güzel bir hikayeydi. Bugün evrenin bizden istediği enerji. Yani enerji size ait olan bir şey. Ne yöne kullanırsanız enerji o yöne akar. Kötüye kullanırsanız enerjiniz kötü şeyler size getirir. İyiye kullanırsanız iyi şeyler size getirir. Hayat bir seçimlerden ibaret. Bu enerjinizi hangi yönde kullanacağınıza iyi karar verin bugün. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım çok güzel bir gününüz olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Bolluk bereket içinde, huzurla, sevgiyle, aşkla olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.